Radyo vericilerinin toplandığı Çamlıca Kulesi'nin açılışında partisinin çevreciliğini yatırımlarıyla ispatladığını belirten AK Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kanal İstanbul'la ilgili de “Üzerinde altı köprü göreceksiniz. Adeta Kanal İstanbul'un sağında solunda iki şehir inşa edeceğiz. O iki şehirle beraber İstanbul bir başka güzel olacak." dedi. İstanbul'da yeni metro hatlarının açılışında bir saray iktidarı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sorunlarını çözemez diyen C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, “Gel kardeşim koyalım sandığı, erken seçim istiyor musun istemiyor musun? İstiyorsa erken seçime gidelim" ifadeleriyle Cumhurbaşkanı'na referandum çağrısında bulundu. İstanbul'un fethinin beş yüz altmış sekizinci yıl dönümü dolayısıyla Twitter hesabından bir paylaşımda bulunan M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, “Dünyanın en büyük Türk kenti maalesef ehil ve emin olmayan, neye ve kimlere hizmet ettiği meçhul bulunan tehlikeli bir zihniyetin tasallutu altındadır" ifadeleriyle C H P'ye yüklendi. Çin'den ve Rusya'dan sağlık malzemeleri ulaştığı için Venezuela hükümeti bu konuda çok propaganda yapmıştı diyen Venezuelalı gazeteci Roberto Deniz, Deutsche Welle'ye yaptığı açıklamada Türkiye'den yardım geldiğini hatırlamadığını söyledi. Yerine kayyım atanan Ergani Belediye Başkanı Ahmet Kaya'nın kayyım atamasına gerekçe gösterilen dosyadan beraat ettiğini belirten H D P Grup Başkan Vekili Saruhan Oluç, verilen karar üzerine göreve iade için başvurduğundaysa Valilik ve İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan itiraz sonucu kararın bozulduğunu söyledi. Meclise sunulan torba kanunla ilgili dikkat çekici bir açıklama yapan eski İstanbul Barosu Başkanı Avukat Turgut Kazan, hep bir savcı çıkıp dava açmayacak mı diye soruluyordu. Ya çıkarsa diye korktular, önerilen değişiklikte Cumhuriyet Savcılığına son veriyorlar, bilginiz olsun ifadelerini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri'nin önde gelen düşünce kuruluşu Dış İlişkiler Konseyi'nin Foreign Affairs dergisindeki Ned Shannock'ın imzalı makalede Erdoğan rejiminin sürgündeki muhalifleri yakalamak için uyguladığı yöntemlerin uluslararası hukukun açıkça ihlali olduğu ve dünya demokrasilerinin bunu engellemesi gerektiği vurgulandı.